Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril absari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Yani rızık iki çeşittir diyor Üstad şeyde. Birisi diyor, yaşamak için hakiki ve fıtri rızıktır ki taahhüd-ü Rabbani altındadır. Hatta o kadar muntazamdır ki bedende yağ ve saire suretinde ittihar olunan fıtri rızık hiç olmazsa yirmi günden ziyade bir şey yemeden yaşatır. Hayatını idame eder. Demek yirmi otuz günden evvel ve bedende müddehar olan fıtri rızkı bitmeden zahiren açlıktan vefat edenler rızıksızlıktan değil, belki suitiyattan ve terk-i adetten neşet eden bir hastalıktan vefat ediyor. Taahhüd-ü Rabbani altında rızık ya, bu zaruri rızkı Cenab-ı Hak ne yapmış? İnsanın bedeninde zaten onu depolamış. yirmi gün bile yemese hatta bazen kırk gün bile olabilir diyor. İkinci kısım rızık. Asıl işte hırs vesaire yanlışlar burada oluyor. İtiyat, alışkanlık, israf ve suistimalat ile tiryaki olup zaruret hükmüne geçen mecazi ve suni rızıktır. Bu kısım ise taahhüd-ü Rabbani altında değil, belki ihsana tabidir. Gah verir, gah vermez. Yani zaruri rızkı herkese Cenab-ı Hak her canlıya veriyor. Bu ikinci rızıkta bahtiyarudur ki medarı saadet ve lezzet olan iktisat ve kanaatle sayi helali bir nevi ibadet ve rızık için bir fiili dua bilerek müteşekkirane, minnettarane o ihsanı kabul edip hayatını saadetkerane geçirir. Helal çalışarak kanaatkerane yaşar. Ve bedbaht odur ki medar-ı şekavet ve hasaret ve elem olan israf ve hırs ile sayi helali bırakarak, helal çalış, çalışmayı bırakıp her kapıya başvurup tembelkerane ve zalimane, müştekiyane hayatını geçirir, belki öldürür. İşte o sıkıntı burada. Nasıl ki mide bir rızık ister, öyle de kalp ve ruh ve akıl ve göz ve kulak ve ağız gibi insanın latifeleri ve duyguları dahi Rezzak-ı Rahim'den rızıklarını isterler.
Ve müteşekkirane alırlar. Her birisine ayrı ayrı ve onlara layık ve onları memnun ve mütelezziz eden rızıkları hazine-i rahmetten ihsan edilir. Belki Rezzak Rahim onlara daha geniş rızkı vermek için göz ve kulak, kalp ve hayal ve akıl gibi o latifelerin her birisini hazine-i rahmetinin birer anahtarı hükmünde yaratmış. Mesela göz, kainat yüzündeki hüsün ve cemal gibi kıymetdar cevher hazinelerinin bir anahtarı olduğu gibi, yani göz olmazsa biz şu güzel manzaraların hiçbirisini fark edemeyiz. Hazine dolu. Her bir her bir mahluk aynı, ayrıca nedir? Mükemmel bir manzaradır hakikaten de. Bir çiçek de öyledir, bir ağaç da öyledir, bir hayvan da öyledir. Ama gözü olmayan ne yapamaz? O hazineyi keşf edemez. Ötekiler dahi her biri birer alemin anahtarı olur, iman ile istifade eder. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bismillah. Elhamdülillah. Errahmanirrahim.